Bu ne oğlum? Kolay gelsin. İsim neydi?
Ben omuz antrenmanı videosu.
Hoş geldiniz. Sol üst sizin.
İyi günler beyler, ben 217 hamburger yeme videosu.
Fitness değil ki ya.
Ama fitness görünüyor.
Hey, buyurun Tuna Bey, yani sığabileceksin.
Eyvallah, içeride görüşürüz. Merhaba.
Hoş geldiniz. İsim neydi?
Boşuna bakma fitnessçi çocuk, ben ablan yaşındayım. Parantez içinde 98.
Üzgün, listede yok.
Ama içinde fitness geçiyor.
Sinek vardı da.
Peki bakalım, sizi s**eceğim ikinizi. Ay vallahi işimize.
<laughs> Merhaba, iyi akşamlar. Aykut Bey, rezervasyon iki kişilik.
Yok, tek kişilik rezervasyon.
Aykut Elmas altta araba yarışı ya da Roblox var. Tek alamıyorum, üzgünüm. İyi de ben yani...
Bana
İyi akşamlar Aykut Bey, hoş geldiniz. Buyurun.
Ama onu aldınız, o benim zaten.
O Vine dönemi olduğu için alıyoruz ama siz değil.
Hocam Aykut bu
Uzatma kardeşim, olmuyor artık, hadi hadi.
Dişim boyalı değil, ondan şey oldu. Benim Instagram'da 680 milyon takipçim var. İçeride tanıyan varsa 300 lira vereceğim. Oğlum kim alıyor lan bunu?
Biz almadık abi, sponsorla girmiş. Kaç kez attık yine giriyor.